Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir paralı evlere giriyorum videosu geldi. Şu anda geliyor yolda. <laughs> Ee, bugün sizlerle birlikte arkamda gördüğünüz beyaz eve gireceğiz. Eğer o kapanırsa şurada gördüğünüz her zaman girdiğimiz premium kahve siyah eve gireceğiz. Ee, gireceğiz yalnız ben de şey gibi. <laughs> Neyse, e, boyum neden büyük? Küçük olmam lazım eve girmek için. Çünkü bir arkadaşımız bana yorumlarda yazmış. Abla boyunu nereden küçültüyorsun? Bakın. Şöyle size fırçayla göstereceğim. Şurada bir tane e, adam var gördüğünüz gibi sarı. O adama tıklıyorsunuz. Sonra şu karakterimizi size doğru çevirelim. Ondan sonra şunu biraz bu tarafa alamıyor muyuz? Neyse. Burada gördüğünüz gibi artı var, eksi var. Buradan eksiyle küçültebiliyorsunuz. sıfır nokta beş en küçük boy bu arada. Gördüğünüz gibi bu kadar küçük olabiliyorsunuz. Şimdi şuradan malzemeleri alacağım. Bir, biri oraya helikopterle indi şu anda. Olsun. Şimdi biz buradan bir de bomba alalım. Bomba bomba. Paralı evleri çok sevdiniz arkadaşlar. Bayağı bölümleri sevdiniz. Ben de dedim ki bir bölüm daha gelsin. Şu anda bu evin sahibi galiba. Arkadaşlar. Yo, daha gelmedi ama sahibi içeride mi bilmiyorum. Şimdi buradan gireceğim. Pat diye de girdim. Şimdi şöyle. Şuradan bakabiliyor muyum? Bakamıyorum. Direkt girsem mi? Girdim. Bismillah. Şimdi arkadaşlar bu evi biliyorsunuzdur herhalde. Bilmiyorsanız şöyle bir özet geçeyim. Hatta ben buraya girmiştim bir kere sizinle. Galiba evin sahibi evde yok. Bu biz için, bu bizim için bir avantaj. Şuradan hemen kasayı patlatalım. Wow, çok basit oldu arkadaşlar bu. Belki birkaç tane daha server'a girip e, paralı ev arayabiliriz. Bakalım, burada da manzara mükemmel. Parayı cebimize koyalım da görmesin. Gerçi kadın beni görse direkt banlar. Kız mı erkek mi bilmiyoruz da arkadaşlar. Şuradan devam edeceğim. Buradan geldim, bakın bu odaları size göstereyim. Geçen de şurada yakalanmıştım ben. Buradan yakalanmıştım. Olsun, şimdi şu camdan çıkmayı deneyeceğim. Çıktım çok kolaylıkla. Ee, bu evi soyduk. Güzeldi. Şimdi bu eve de girmeyi düşünüyorum. Alttan mı girsem arkadaşlar? Direkt şuradan bir girmeyi deneyeyim. Aa, galiba kapı açık. Bir de şuraya bakalım arkadaşlar. Evet, işte bu. Kapı açık. Arkadaşlar mükemmel kolaylıkta oldu. Kadın burada. Arkadaşlar kadın aşağıda. Cemre Solmaz olmuş birisi. Allah, beni görmeden direkt kasayı patlatsam mı? Gerçi belki de görmüştür. Allah.
Evet, patlattık paramızı. Ah, evi kapattı. Kesin beni görmüştü ya. Cemre Solmaz olmuş birisi. Ünlü yazmış altına da. Öbürü de Duru yazmış. Merhaba. Ben sizin demin evinizi soyuyordum. Ne diyor? Bunlar konuşuyorlar. Bir şeyler yapıyorlar. Arkadaşlar burada şimdi bakalım başka premium ev var mı? Şu ana kadar bir tane evi tamamen soyabildik bunu. Ama başka premium ev yok galiba. Evet arkadaşlar, başka premium ev yok. O yüzden bu serverdan çıkıp başka server'a giriyoruz. Arkadaşlar o kadar zor ki bu e, Roblox oynamak. Çünkü bakın on dokuz tane daha istek gelmiş bana. Ve e, gördüğünüz gibi yüz seksen dört arkadaşım var. E, hepiniz de takipçilerimsiniz yani. O yüz seksen dört kişi de takipçim. Neyse hemen şuradan oyuna gireceğiz. İnşallah yine sıkıntı olmaz bu mikrofonda. Çünkü geçen de hırıltı yapmış. Geçen bayağı hırıltı yapmış arkadaşlar. O yüzden e, pek güzel olmamış video. O nedenle daha dikkat etmeye çalıştım. Allah'ım, premium ev yok galiba. Evet, premium evimiz yok. O yüzden gidelim. Gerçekten yok. Şanssızlığa bak. Arkadaşlar ben bir server bulayım şöyle premium evli bilmem neli. O zaman geleyim, yoksa bu video bin saat, bin yıl sürecek. Ama sizler izlersiniz diye düşünüyorum bin yıl bile. Arkadaşlar mükemmel bir serverdayız şu anda. Çok mükemmel bir ev var. Şimdi oraya doğru ilerliyorum. Hatta ben niye ışınlanmıyorsam. Arkadaşlar çok güzel bir tane ev buldum hemen şurada. Bakın evi mavi yaptı hatta gözümün önünde. Şimdi buraya gireceğiz ama dikkat çekmemek için biraz geziniyorum çünkü şu anda kız içeride. İnşallah video güzel olur yani sesim falan net gelir inşallah diyorum ve gireceğim. Arkadaşlar evin rengini değiştiriyor bu arada. Biz de o sırada malzemelerimizi tekrardan alalım. Yeni serverda olduğumuz için malzemeler gitti. Tekrardan alıyoruz arkadaşlar bombamızı da. Şimdi şuradan banladı bakın onu arkadaşlar. Kapıda bekliyor, tetikte bekliyor kız ya. Ama bu premi- premiumluların da çok şey ya, çok zor yani. Evine binlerce kişi giriyor. Hepsini de banlamaya çalışıyor falan. Ben şu anda garaja girmeye çalışıyorum. İnşallah girebilirim. Girdim. Şimdi bakıyoruz. Şuradan. Ben normalde genelde hep garajdan girerim ama arkadaşlar çok riskli bir şey yapıyorum. Yok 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 yok, kadın orada. Ay görmedi değil mi beni? Ay bu çocuk da burada. Biz işbirlikçisi mi olduk? Ne olduk arkadaşlar şimdi biz? Ee, o orada tetikte bekliyor. Çocuk geride, bakalım ne yapacak ona.
Çocuğun buraya geldiğini gördü. Hayır. Hayır. Arkadaşlar fena. Allah. yirmi ikiye ışınlandım tekrardan. Arkadaşlar aşırı zor olacak çünkü kadın başta tetikte bekliyor. Bakın. Şurada tetikte bekliyor. Allah geldi. Ee, o zaman ben bir girmeye çalışacağım. Ne yapacağım? Nereden gireceğim? Şu kenardan deneyelim. Dit dit dit. Dit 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 dit. Hmm, neredesiniz? Neredesiniz? Evet, kadın orada bekliyor. Şimdi ben buradan tırmanıp üst kata çıkacağım. Öyle deneyeceğim bir de. Ay. Allah, oradan beni görüyor. Arkadaşlar bu kadın nasıl böyle artık birilerini banlamaktan profesyonel olmuş. Şöyle bakalım. Neredesin? Kapının orada mısın? Ay, evi kapattı. Arkadaşlar anladı. Evet. Her zamanki gibi premium evleri alanların gazabına uğruyoruz. Çek. Başka da premium ev yok ki. Ne yapalım artık, belki başka bir ev alır. Bekleyeyim bari. Arkadaşlar premium ev bulacağım diye geldim. Bakar mısınız evlere? En düşük şeyli evlerden almışlar. Neyse başka premium ev bulamadık. Aa, içeri girdi. Arkadaşlar içeri girdi. Anam. Arkadaşlar yeni bir yöntem bulduk bu arada. Takipçiler kapıda abla abla diyorlar. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Efendim kızlar. Her videoyu onlarla bitiriyorum arkadaşlar. Artık bu bir hobi oldu yani. Artık onlarla bitiriyoruz videoları. <laughs> Arkadaşlar gördünüz mü, video çekecekmiş, rahatsız etmeyin diyorlar. Yerim sizi. Arkadaşlar şu anda başka takipçilerim de geldi. Feriha, e, kaktüs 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 diye biri. Sümeyye diye biri. Şu anda yanımdalar üçü de. Videoma katıldılar. Bu arada bugünkü kombinim nasıl yorumlara yazın. Şöyle arkama da bu çantadan taktım yeni gelen. Selam video. Zeynep abla iki B <laughs> yapacağız. Arkadaşlar iki B olmuşuz zaten gördüğüm kadarıyla. Yani yanlış görmediysem. Hızlı hızlı bir anda bakmıştım kanala. iki B olduk diye hatırlıyorum. Durun yazayım hemen. iki B olmadık mı? Ama iki B olduk diye hatırlıyorum. Neyse siz yorumlara yazın. Kombinim nasıl olmuş falan filan veya düşüncelerinizi. Ne demiş? Ne demiş ne demiş ne demiş? Göremedim. Emojimiz kaktüs. <laughs> Allah'ım. iki B olduk. O ne diyor Allah'ım. Neyse arkadaşlar bugünlük video bu kadardı. Paralı evlerden ne kadar o kadar çok bulamasak da olsun. Yine iki üç tanesine girdik. <laughs> Abla çok hızlı ilerliyoruz falan diyorlar.
Daha yeni baktım, iki B olamadık. Olamadık diyor galiba. Ee, <laughs> beş M M yazdım Allah'ım. Ee, milyon falan yazdım ama olsun. Tamam yazacağım ama. Çok hızlıyız. O zaman sizler de abone olun. Bir an önce iki B olalım. Olmadık diyorlar. Bakacağız. Hoşçakalın. Goodbye. See you.